Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on altı on yedi Mayıs tarihlerinde Washington'a gerçekleştireceği resmi ziyaret öncesinde başkent Washington'da önemli ziyaretçiler var. Geride bıraktığımız Cuma günü öğle, öğleden sonra saatlerinde Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Or-, e, Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan e, buraya geldiler, Washington'a geldiler ve hafta sonunu Washington'da geçirdiler. Basına hiçbir açıklama yapılmadı bu görüşmeyle ilgili, ancak ulaştığımız elçilik kaynakları, Türk Büyükelçiliği kaynakları bunun teknik bir ziyareti olduğunu söyledi. Hulusi Akar'ın Dunford'la, yani Amerikan Genelkurmay Başkanı ile buluştuğunu biliyoruz. Çok kısa bir açıklama geldi Pentagon'dan buna ilişkin olarak. E, teknik bir takım konular üzerinde özellikle Orta Doğu'da güvenliğin sağlanması ile ilgili olarak konuşulduğu e, belirtildi. Tabii bu ziyaretler önemli. Açıkçası bu ziyaret, yani Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü'nün, Genelkurmay Başkanı'nın ve MİT Müsteşarı'nın e, başkent Washington'a Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın gelişinden hemen önce gelip bu şekilde bir ziyaret yapması, Pentagon'da kapalı kapılar arkasında görüşmeler gerçekleştirmesi, e, Cumhurbaşkanı'nın Washington'a gerçekleştireceği ziyaretin ardından Suriye'de operasyonun artık belki de günler kaldı, operasyona günler kaldı olarak yorumlayabileceğimiz bir gelişme olarak duruyor. Çünkü bilindiği üzere Amerika'dan bir bakıma bir karar vermesini istiyor Türkiye. Birlikte mi hareket edeceğiz yoksa bölgedeki Kürt güçlerle birlikte mi hareket edilecek? Özellikle Rakka'ya yönelik olarak düzenlenecek bir operasyonda. Söylediğim gibi detay açıklanmadı ama eminiz ki Rakka operasyonu ve Suriye'de bundan sonra yapılacak askeri operasyonlarla ilgili hem de koalisyonun, e, koalisyon savaş uçaklarının e, operasyonları ile ilgili muhtemelen görüşmeler gerçekleşti. Dediğim gibi detaylı bir açıklama yok ama detayları e, muhtemelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geldiğinde, Başkan Donald Trump'la görüştüğünde o görüşmenin sonrasında öğrenmeye vakıf olabileceğiz büyük ihtimalle. Bugün yine bir başka ziyaretçi var Türkiye'den. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ şu dakikalarda Washington'da. O da Amerikan Adalet Bakanı Jeff Sessions'la bir görüşme gerçekleştirecek. Yine Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ziyaretinin öncesine gelen bir görüşme bu. Bu görüşmede de yine öğrendiğimiz kadarıyla özellikle FETÖ lideri olarak bilinen Fethullah Gülen'in, yıllardır Amerika'da Pensilvanya'da yaşayan Fethullah Gülen'in Türkiye'ye iadesi ya da Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklanması ile ilgili talepleri iletecek. Türkiye on beş Temmuz darbe girişiminin arkasında Fethullah Gülen'in olduğunu söylüyor biliyoruz ve özellikle bu sebeple de darbe girişimini koordine ettiği ve bizzat yönettiği gerekçesiyle de Fethullah Gülen'in Amerika Birleşik Devletleri'nden sınır dışı edilerek Türkiye'ye iade edilmesini ya da en azından Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklanmasını istiyor. Dolayısıyla bugün en üst düzeyde bu konu konuşulacak. Yani iki Adalet Bakanı bu konuyu konuşacaklar. Görüşme öğle saatlerinde gerçekleşmesini bekliyoruz. Görüşmeden sonra eğer bir açıklama yapılırsa onu da yine Amerika'daki diğer tüm gelişmelerle birlikte amerikanın sesi nokta com internet adresinden, Facebook, Twitter, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımızdan yirmi dört saat takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.